Hep buradan geliyor.
Efe ne yapıyorsunuz?
Rüyayla araba yarışı oynuyoruz da.
Nerede? Arabaları nerede yapıyorsunuz?
Buradan çıkartmaya çalışıyoruz.
Kaydıraktan mı? Ama Efe bir şey diyebilir miyim sana?
Böyle bir
Bak orada kayacak olan çocuklar var.
yok ki duruyorlar.
Annem ama acaba sizin arabalarınız yüzünden kaymıyor olabilirler mi?
Arabaya ama biz arabalarla
Peki bir şey diyeceğim. Şuradaki turuncu kaydırakta oynasanız.
oynuyoruz.
Hadi annem gel şu turuncu kaydırağa gidelim, orada oynayın biraz. Bak belki kayarlar oradan. Kaymazlarsa Efe yine geçeriz, tamam mı?
Mesela buradan aşağı yuvarlanır gider araba.
Bakayım. Kaydır bakayım Rüya.
Bak burası böyle.
Nasıl kayıyor? Bence en üstten, bence ne yapmalısınız biliyor musunuz?
Aa, biri daha geldi.
İkiniz de...
Arabalı o da.
<laughs> Onun da minik arabası var onun gibi. Bebek geldi, minik bebek. Efe ne yapabilirsiniz biliyor musun?
Aa, kaydılar.
Bakayım.
Ya ne yapıyorsun?
Aa evet bak gitmişler.
Ya bırak. Biri arabamı alacaktı.
Tamam hadi geçin bakalım, ikiniz de yukarı çıkın. <laughs> Rüya'nın arabasını aldı minik bebek.
Çıkmayacağım.
<laughs>
Gel buraya.
Hadi gelin bakalım, koşun koşun koşun. Koş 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 koş.
Hadi buradan.
Şimdi yukarı çıkıyorsunuz bakalım yarışta.
Dur önce bir tane yapacağım.
Tamam.
Ay!
Aa!
Çıktı benim araba.
Koş koş koş, arabanı alacak birileri, koş. Efe koş. Çıktın mı? Şimdi önce sen kaydıracaksın, sonra Rüya.
Ya orada.
Rüya gel gel buraya, yukarı çık. Çık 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 çık. Çık yukarı, çık çık çık. Şimdi bekleyin mi?
Dur ben yarıştıracağım.
Tamam. Nasıl sen yarıştıracaksın? Aa, Rüya attı. Rüya'nınki gitti. Bakalım Efe'ninki. Efe bak seninki burada. Rüya'nınki burada. Bu yarışı o zaman kazanan maalesef sen değilsin.
Ama benimki havada takla attı. Rekor kırdı benim araba.
Bir şey diyeceğim ama bak senin araban başka, o başka. Acaba sen de onun mavisini mi alsan, öyle mi yarıştırsanız bir kere de?
Hayır ya.
Hem öyle adil olur.
Hayır ya. Şöyle yap. Ya buradan çıkartacağız arabaları.
Nasıl çıkart bakayım. Nasıl çıkartacaksın anne?
Oy!
Oo, çocuk yakaladı arabada Efe.
Yakalayamadı. Altından gel.
Bak aldı, bak onda.
Gel buraya.
<laughs> Atıyor arabayı.
Allah geliyor araba.
Uhu, fırladı araba.
Ya benim araba zaten Lamborghini takla takla atan bir araba. Ama bizim önce.
Ay teyzeciğim acımamıştır değil mi çok? Hafif bir sıyrık olmuştur değil mi?
Ama öyle.
Bakayım Rüya bir şey oldu mu? Heh, iyi bir şey olmadı. Rüya daha demin Efe biliyor musun geldiğimizde Rüya yaralandı.
Benim de burama vurdu.
Bak Rüya göster Efe'ye. Bak bak burada bak ayağı kanadı Efe bak.
Ha evet, burada kanamış.
Gördün mü?
Bak.
Evet. Hadi bakalım yarışı kim kazanacak? Bakın bakalım. Eyvah Rüya'nın arabası gitti. Ay verdi verdi Efe verdi verdi.
Gel buraya. Aa, bu da kayıyor.
<laughs>
Yerde minik bebek girdi.
Evet. Ya git ya. Ya hadi sen pistten git.
Efe. <laughs> Efe o da senin kardeşin kadar. Bak kaydı o da.
Arabayla.
Ama Efe kardeşine kötü davranıyorsun anneciğim. Bırak da birazcık indireyim, o binsin motora. Efe birazcık o da binsin anneciğim. Ama vuruyorsun, üzülüyor bak Emir.
Bana ne ya, istemiyorum.
Emir gel annem gel. Gel ben sana oyuncak motor vereceğim gel. Bak hala vuruyor abisi, vurma abisi vurma. Gel annem gel. Gel gel biz gidelim gel. Gel annem. Anne sana ne verecek? Al bakalım. Al bakalım sen de oyna. Abi sakın almaya çalışırsa verme, tamam mı? Ben gidiyorum.
Aa, o benim tabletim.
Efe o ağlama sesi neydi? Efe tableti ben kardeşine verdim. Niye? Efe ver onu.
O benim tabletim.
Anneciğim o tableti bana verir misin? Hayır yapma böyle şeyler, tableti bana ver.
O benim.
Efe hapse gidiyorsun. Hapse gidiyorsun. Paylaşmayı öğrenmen lazım.
Bana ne?
Ver bakayım tableti. Ver. Yürü hapse. Yürü. Yürüyorsun hemen içeriye doğru. Oyun bir daha oynamak yok. Tom da yok. İçeri. İçeri. Hayır Efe. İçeri ver onu. Ver. İçeri. Yürü hapse. Yürü hapse gidiyorsun. İçeri doğru. Kalk ayağa Efe. Kalk. Hapse hadi içeri. Artık hapistesin. Hatanı anlayana kadar da sakın ama sakın Efe çıkmak isteme, tamam mı? Anlaştık mı Efe? Hatanı anlayınca bana seslen, ben gelirim. Abiyi hapse soktuk. Abi seslenince gidip onu hapisten çıkaracağız Emir, tamam mı?
Anne, anne, anne.
Aa Emir, abinin sesi mi geliyor? Dur bakalım abi. Bir daha seslensin de giderim yanına, hatasını anlasın.
Anne.
Üzüldün değil mi? Yaptığının hata olduğunun farkındasın değil mi? Sakın bir daha yapma, tamam mı? Hapisten çıkabilirsin artık. Hadi izin veriyorum, çıkabilirsin. Çık bakalım.
Tamam oraya. Doğru. 1, 2, 3 nerede?
Burada onu yap.
3'ü de yapıştıralım şuraya.
Efe ödevlerini düzgünce yap tamam mı anneciğim?
Ben bunu yapmak istiyorum.
Ondan bir şey olmaz.
Onu önemli değil. Gel.
Bu ödevlerini yaptığında öğretmenin sana puan verecek tamam mı?
Ama
Ben de kontrol edeceğim. Eğer güzelse ben de puan vereceğim sana. Ah telefonum çalıyor.
Gel bakayım.
Bir dakika ben geliyorum. Siz devam edin.
Gel Efe şunu 3'ü yapalım.
Alo?
Gel.
Efendim canım. Aa nasılsın?
Efe ya tamam hadi gel biraz oyun oynayalım. Sıkıldım ya. Gel biraz oyun oynayalım seninle. Hadi gel. Hadi gel Efe. Roblox açalım.
hile dedim.
Hadi bakalım. Roblox vakti. Tamam hangisini oynayacaksın?
Ama yeşile, ay yeşil diyorum. Beyazı.
Tamam canım tamam görüşürüz sonra. Tamam hadi bay bay. Telefonu şuraya koyayım da bir gideyim bakayım ne yaptılar. Efe. Bu da ne? Efe? Hii, ödevlerini de yapmamışsın. Neredesin oğlum? Efe. Efe. Biliyordum burada olacağınızı. Ne yapıyorsun? Hii, anneciğim ya ödevlerini yapmadan niye bilgisayar başına oturuyorsun? Çabuk ödevlerini. Aşk olsun teyzesi sana da.
Hadi Efe koş koş gidip ödevleri bitirelim.
Çabuk ödevlerini. Yürü.
Haklı anne.
Önce ödevlerini bitiriyorsun. Yürü yürü yürü.
Koş koş koş. Gel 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 koş.
Nereye kaçıyorsun? Çabuk. Seni yakalayacağım şimdi.
Koş çabuk.
Hemen ödevlerini bitiriyorsun Efe önce.
Gel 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 çabuk.
Efe çabuk dedim sana. Bir daha da sakın ödevler bitmeden oyun yok tamam mı Efe? Önce ödevlerini bitiriyorsun. Aa yanında durmadan da olmuyor. Teyzen de seni kışkırtıyor demek ki.
Biraz benim suçum galiba.
Bu teyzeyi de seni de keseceğim ben. Kesin. Böyle kırt kırt her yerini kırt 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 yapacağım seni. Hemen ödevlerini yap anneciğim tamam mı?
Efe bu kaldı. Bak bunu yapalım hadi.
Aferin oğluma. Hadi yap bakalım ödevlerini.
Bunun parçası yok.
Dur şimdi buluruz parçasını.